Tayin mekan olarak düşünün veyahut da istihare düşünün. İstiharede meclis kurulmuş, aldılar, oturtturdular. Sen neye göre bunun kararını verdin dediler.
Size.
Bana söylüyorlar. Bu benim yaşadığım bir durum. Bakın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyor musunuz?
Evet.
Basit bir orada kelime gibi geliyor. Eyvah dedim, ben bunu hani istihare yapıp anında manevi hocamdan hani bilgi almadım. Şimdi burada bir duralım. Hani mürşidimizi bulmak, bir tarikata, bir yola, yoldan gitmek, işte mezheplerden birini seçmek bu kadar önemli. Çünkü